Her yer her yerde yine. Sanki hiç düzeltmiyorum da. Daha geçen hafta düzelttim burayı. Bir yıldır dokunmamışım sanki. Evdeki işleri organize etmekten kendime vakit ayıramıyorum ki. Sen niye buradasın acaba? Sen niye buradasın? Bilmiyorum ki hangi ara girdim buraya. Ay, çalıştığım için mi bu işler bana zor geliyor acaba ya? Hayır, herkes nasıl yapıyor da ben yapamıyorum onu bilmiyorum. Ay, kendime haksızlık ediyorum ya. Yapıyorum işte. Yapıyorum, bal gibi de yapıyorum. Sen niye buradasın acaba? Hı? Seni kim çekmeceye koydu bakayım ha? Hı? Ne yapıyordun çekmecede? Yelesine bak, kırmızı kırmızı. Dillerini çıkarmış, dillerini. Ha? Ay. Çocuk olmak varmış bak. Oynayamadık ki hiç. Bu kadar işin içinde çocuğa da zaman ayıramıyorum yeterince zaten. Hiçbir şeye yetişemiyorum. Hiçbir şeye. Hı? Kimseyi de memnun edemiyorum. Ne kocayı, ne babayı, ne aileyi, ne çocuğu, hiç kimseyi. Beni kim memnun edecek peki?
Çifte mesai e, ücretli bir işte çalışan kadınların e, ev emeğinde de, e, bakım emeğinde de, evde de e, aslında ikinci bir mesai harcaması anlamına geliyor. Bu istatistiklere de yansıyan, zaman kullanım anketlerine de yansıyan bir şey. Türkiye'de çalışan bir kadın e, işte çalıştığı süre dışında ortalama üç buçuk saatini ev ve bakım emeğine ayırıyor. Bu çalışan erkeklerde kırk beş dakika, çalışmayan kadınlarda beş saatin üzerinde. Evlilik üzerinden baktığımızda, yani evli veya çocuk, çünkü evlilik ve çocuk bakım emeğine ayrılan mesainin süresini çok değiştiren bir parametre. Bunun daha da arttığını görüyoruz. Dolayısıyla bu rakamlar ortalama rakamlar. Yani siz mesela çalışan iki çocuklu bir dışarıda çalışan, ücretli bir işte çalışan iki çocuklu ve evli bir kadının mesaisi diye sorduğunuzda bu rakamlar çok daha yükselecektir ama ortalama üç buçuk. Çifte mesai böyle bir kavram.
İzliyorlar. Bizim çocuklar. Beni izliyorlar.
Bak bak bak. Sökülmüş bu da.
Ciddi misin abi? Hı. Seni de.
Burada dur sen şimdi, her şeyimiz tamamdı da sen eksiksin.
Seni de mi? Evet. Ne oluyor paşa? Ne bu şimdi?
Hı hı.
Bilmiyorum.
Şöyle düzgün katlayalım, beyefendinin tişörtü karışık olmasın.
Ben Yamaç'la konuşacağım. Bu böyle olmaz. Nedir ne değildir bir anlatsın. Dur bakalım dur. Hemen coşma.
Bak bak ne güzel katlıyorum. Mağazacılar bile benim gibi katlayamıyor.
Tamam.
Her gün yaparsan elin alışır tabii.
Hadi ben kaçtım. Selametle. Nereye ya?
Hı.
Bir işim var. Ya maç muhabbeti yapmıyoruz. Ciddi bir mevzu konuşuyoruz burada. Tamam işte oğlum, ben gelince yaparız. Allah Allah.
Efendim Ayşe'cim. Efendim. İyiyim, sen ne yapıyorsun? Vallahi ne yapayım, ben de sabahtan beridir hiç durmadım. İnan şimdi çamaşır katlayıp soluklanıyorum. Arada nefes almış oluyorum ben de. Ha. Birikmişti bütün hafta boyunca. Hayır birikmişti de dediğim yani hani dün de yıkadım, bugün de yıkadım, işte öyle birikiyor, her gün birikiyor, ne bileyim. Hmm. Ay yok canım, nerede ya? Vallahi ben de istiyorum yardımcı bir kadın ama biliyorsun beyefendiye göre gereksiz ve lüksmüş. E, çalışsam da ona göre bütün bu işler benim işim. Tabii. Hı hı. Yok canım, yani biliyorsun hani az kazanıyorum, çok kazansam hiç ona sormam bile, tutar çağırırım birini. Hem benim işim hafiflemiş olur. Öyle öyle. Sen ne yapıyorsun? Hmm, aynı durumdayız. İyi tamam o zaman sen de işini bitir, sonra rahat rahat konuşuruz. Biterse tabii. Ha? <laughs> Tamam hadi görüşürüz.
Düzenli ya düzensiz bir yardım almanın iki boyutu var aslında. Birincisi, bunu kimden alıyoruz? Yani orada bir cinsiyet ilişkilerini dönüştüren bir süreçten bahsetmiyoruz. Gene yardım aldığımız kişi annelerimiz ya da ücretli bir emek, bir kadın emeği oluyor. O işte tıpkı kadının bakım emeğinin değersiz olması gibi ücret olarak düşük bir iş oluyor. Bu bir, yani bunun kendisi bir sorun. Çünkü zaten o, o desteği size veren kadının da evde bir çifte mesaisi oluyor. Yani böyle zincirleme bir kadınlar arası bakım e, zincirleri var. Yani e, bugün küresel olarak da böyle bir şeyden söz ediliyor. Yani işte az e, düşük gelirli ülkelerden işte merkez ülkelere, e, kuzey ülkelerine bakım zincirleri oluşmuş durumda. İşte hemşirelik de aynı şekilde, işte yatılı bakıcılık da aynı şekilde. Bu küresel bir mesele aslında. İkinci boyutuna gelelim, çok e, konuyu e, dağıtmadan. E, ücretli bir yardıma başvurmak, yani düzenli bir destek almanın e, ikinci sorunlu kısmı, bir, bunu e, tümüyle delege edemiyorsunuz. Ay, az önce konuşmuştuk, bakım emeği çok birbirine bağlı işlerden oluşuyor ve e, çok ayrıştırılması kolay değil. İşte siz mesela evin ütülerini ütücüye verebilirsiniz, camlarını birine sildirebilirsiniz ya da günlük çocuk bakım hizmetinden yararlanabilirsiniz. Ama e, Evde bakıma muhtaç olanların veya olmayanların hayatını devam ettirebilmesi için gerekli iş paketleri bunlardan ibaret değil. İlla ki piyasaya ya da devlete ya da yani ücretli bir e, nasıl diyeyim e, enformel bir alana devredemeyeceğiniz bir bakım yükü var. Bir, buradaki ilişkileri değiştiremediğiniz sürece e, ne kadar delege etseniz de burada yük yine kadının üzerinde oluyor. Sadece bunun e, işte kreşler açılmasıyla çözülebilecek bir sorun değil ya da ev işinin toplumsallaştırılması deniyor ama o, o kadar da kolay bir şey değil. Mutlaka toplumsallaştırılamayacak. Hangi siyasi, nasıl diyeyim, yerden konuşursanız konuşun, bu işin evde, hane içerisinde çözülmesi gereken bir boyutu var. O boyutta aslında erkeklik gibi meselelerin <laughs> sorgulanmasını, tam böyle çok dokunulmayan alanların sorgulanmasını gerektiriyor. Böyle bir boyutu var ve hem sosyal politikayla hem hane içindeki iş bölümüyle ilgili bir konu bu.
Ay. Alışveriş bile benim sırtımda. Hiçbir şey yapmıyorum ya. Bunu da ben yapayım. Ama bir şey eksik olsa hemen sormasını bilir. Bu neden yok, şu neden yok, beni önemsemiyorsun. Benimle ilgili hiçbir şey göz önünde bulundurmuyorsun. Aman bir şey eksik olmasın beyefendinin. Aman C vitaminini alsın, sağlıklı olsun o. Evlilik demek hayatı paylaşmak demekmiş. Peh, sen onu benim külahıma anlat. Öyle günde birkaç saat çocukla ilgilenmekle sorumluluk olmaz beyefendi. Seveceksin, okşayacaksın birkaç saat sonra ben sorumluluğumu yerine getirdim diyeceksin. Oldu. Oldu, o kadarını ben de akıl edebiliyorum. Hep söylenip duruyorum biliyorum. Söylenmekle de olmuyor. Bir şeylerin değişmesi gerektiğini de biliyorum ama nasıl? Değişmeli biliyorum. Değişmeli. Biliyorum ama nasıl, nasıl, nasıl? Al oğluşum, bu sana bir ay yeter. Aha. Şurada kalsın. Beyefendinin meyveleri.
Çok sevdiğim bir şey var. Bir yazar güçsüzün silahından bahsediyor. Bazen sadece mırıldanmak, sadece arkadan dolanmak, söylenmek, çıkış yolu bulunmayan insanlar için bir rahatlama yolu, bir belki de katlanma biçimi haline gelebiliyor. Kuşkusuz buradan siyasi talebe giden uzun bir yol var. Yani söylenmek bence bir aşama. En azından söylenmek bundan rahatsızlığın dışa vurumu. Ve e, bence bir e, talebe giden bir yol gibi görüyorum ben bunu. Bunu olumsuz bir şey olarak görmüyorum. Çünkü e, söylenmenin dışında da tıpkı şey gibi, bu işin değerini kadınlarca arttırmakla söylenmek aynı kaynaktan çıkıyor.
Bu işin değerini e, arttırmak, işte benden iyi kimse bu işi yapamaz demek, canım bu işi kadınlar yapar zaten demek, bir şöyle bir e, şeye yansıtıyor. Yani bu işin değerini altını çizmekle ilgili bir isyanı da yansıtabilir ama tabii ki bu egemen söylemleri doğrulayan, yani isyan demek doğru değil ama bir bir çıkışsızlığın e, yansıması. Söylenmek belki bunun bir adım ötesine geçmek demek bence. Ee, söylenmek e, bu işlerden rahatsız olmanın ve aslında şeyin inke, e, itirafı. Bunun e, o kadar da sadece duygusal, isteyerek ve severek yapılan bir şey olmayın, olmamasının da itirafı.
Sil anam sil. Sonu yok ki bunun. Şu derzler de hiç temizlenmiyor, anlamıyorum ya. Sonsuz bir şey. Ömür boyu sürüyor sanki. Ne oldu, sen de mi yaşlandın? Ha? Pes mi ettin? Dur dur, pes etme. Bunların da yeni düzenekleri çıkmış. Aman, yeni düzenekleri çıksa ne olacak sanki? Allah aşkına kendi kendine yürüyüp temizliyor mu sanki? Yine ben tutuyorum, yine ben yürütüyorum, yine ben temizliyorum. Gören de diyecek reklamlarda. Aa, kendi kendine her tarafı yürüyüp temizliyor. Acaba ben ayda kaç saatimi silmeye ayırıyorum, çok merak ediyorum. Bir çetele mi tutsam acaba? Şöyle yazsam, şu duvara assam. Beyefendi kapıdan girdiğinde hemen gözüne ilişse görür mü acaba? <laughs> İşine geleni görür, işine gelmeyeni görmez.
Karmaşık bir takım hesaplamalar var. Ama şöyle söyleyebiliriz kabaca. Bir yaklaşım e, alternatif, yani o işi yapmasa dışarıda yapacağı iş ortalama ne kadar, saat başı ücret ne kadar alacak üzerinden yapılan bir hesaplama var. Bu hesaplama biraz daha yüksek e, çık, e, gayri, e, gayri safi milli hasıla hesaplarında görünmeyen emeğin değerinin daha da e, oldukça görünür bir hale gelmesine yol açıyor. Çünkü ortalama ücret, alternatif ücret dediğinizde e, neredeyse gayri safi milli hasılanın yarısını aşan rakamlardan bahsediyoruz. Yani bu hesapla yapıldığında. İkinci yaklaşım yapılan işin kendisinin e, piyasadaki değeri üzerinden hesaplama. Yani işte ütü, bir saatlik ütü üzerinden. Bu belki biraz daha düşük çıkabilir. Çünkü o işin kendisi de piyasada değersiz veya daha düşük değerle ölçüldüğü için. Ama böyle yapıldığında dahil üçte biri aşan, yani gayri safi milli hasılanın üçte birini aşan rakamlardan söz ediyoruz. Yani bu kayıt dışı müthiş bir e, ekonomi olmanın ötesine kadınların sırtından, kadınların emekleri üzerine kurulu E, olağanüstü eşitsiz bir sistemi bize anlatıyor. Bence e, kayıtlama ve e, bunun bunu ölçmenin kendisi bize en çok bu konuda fayda sağlıyor. Gayri safi milli hasılanın yarısından söz ediyoruz. Yani bu dünyadaki bütün iktisadi faaliyetleri düşünün, onun yarısı demek. Ben bu iktisat hesaplarının görünmeyen eme- emeğin görünürlüğü ve politika üretilmesi bakımından çok anlamlı olduğunu ve çok konuşulması gerektiğini, dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum.
Bu kadar kağıda yazık ya. Bir sürü fatura. Bakalım. Yuh. Bu kadar elektrik faturası mı olur ya? Aa, ne harcadık biz ya? K D V matrahı. Bilmem K D V masrafı matrah. Yuva, yuvarla yuvarla tabii tabii. Sana daha üç gün var. Bakalım. Al sana gaz faturası da. Sana da var. Bak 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 bak. Geçen ayınkini ödememiş, iki fatura üst üste gelmiş. Gördün mü? Ya. Faturaların otomatik ödemeye verilmesine karşıymış beyefendi. Neymiş? Her şeyin kontrolü onda olması gerekiyormuş. Sanki kontrol eden o da. Hayır, ben olmasam bu evde her şey yıkılır ya. Bu evin temizlikçisi benim, üretim sorumlusu benim, hizmetlisi benim, her şey benim. Elektrik kesilir, su kesilir, faturalar yerle bir olur, her şey. Bak. Sen söyle kuşum, ne yapmalı? Ha, ne yapmalı? Değişmeli, değişmeli değil mi? Değişmeli.
Hakikaten sistem çökebilir. <laughs> Ama bunun bunun kendisi kadının bu işi yapabilmesinden ve buna yetenekli olmasından kaynaklanmıyor. Bütün bu uzun yıllara dayanan deneyimden kaynaklı bir şey bu. Dolayısıyla da kolayca şeye dönüşebiliyor, farkındayım. Yani evet, bu işi en iyi kadınlar yapıyor. Ve kadınlar ortadan kalktığında çocukların hali, dilimizde bile kullanabiliyoruz bunu. Mesela şöyle şeyler, işte ha çocuğu bu akşam babasına sattım gibi söylemler mesela. Ya da aa işte bu iyi adam, hiç söylenip durma, en azından sen toplantıdayken çok çocuklarına bakıyor. Yani sanki bu işi kadınlar da e, ben olmazsam dönmeyecek böyle bir düzen var. Erkek bir noktada buna entegre oluyor ve e, orada yardım ediyor gibi bir algı. Tabii ki kadınların aleyhine bir şey bu. Ama dediğim gibi ikinci bir derimiz gibi olmuş bir işleyişten söz ediyoruz.
Bunu niye oraya taktıysa. Ay.
Bak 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 bunlar burada ne yapıyor yatağında, ne yapıyor? Ah be oğlum. Ah be oğlum, kaç defa söyleyeceğim şu oyuncaklarını kendin topla diye. Daha nasıl anlatacağım, dilimde tüy bitti. Ah. Ay yok yok. Bunları baştan eğitmek lazım. Yoksa ileride evlendiklerinde evlendikleri kadınları mutsuz edecekler. Düşündüğüm şeye bak ya. Benden de iyi kaynana olurmuş ha. Sevdim bu halimi. Sevdim de yani. Ay şurada biraz uyusam da kimse görmese beni. Dolabın içi de savaş alanı, savaş alanı. E oğlum ya, alan mı yetmiyor sana? Girip şu dolabın içine mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Ben bilmiyorum ki. Daha dün düzelttik bu dolabı. Bak, kemeri de buradaymış bak bak bak. Dün o kadar aradık. Anne kemerim de kemerim, kemerim de kemerim. E oğlum buradaymış işte. Yok yok. Ağaç yaşken eğilir. Babasına rağmen ben başaracağım bu işi. Kararlıyım. Öyle oğlumu erkek deyip geçiştirmeyeceğim. Öğrenecek bu işi. Yazık oğluma ya, yazık yazık. Büyüyünce anlayacak beni ama. Şimdi seni düzeltiyorum ama biliyorum bir saat sonra yine savaş alanı olacaksın. Bak.
Evet, en çok söylenen şeylerden biri, e, e canım bu erkekleri de anneleri yetiştirmiyor mu? Ben de böyle söylendiğinde öncelikle şunu söylemek istiyorum. Zaten onun kendisi bir problem. Yani o erkekleri sadece annelerin yetiştirmesine itirazımız var. Bir bu, yani meselenin böyle iki, e, <laughs> annelerin yetiştirdiği erkekler de, anneler de uzaydan gelen anneler değil, bu toplumda yaşayan anneler ve işte e, o, o alanda e, bakım emeği harcayan, o alanda emek harcayan, yorulan anneler. E, bu işi tek başına bir de bu kadar emeği görüp bir de üstüne e, eşitlikçi çocuk yetiştirme görevini de kadınlara verme bana birazcık komik geliyor açıkçası. Çünkü ailede öyle bir model olmadıkça çocuk böyle e, o şeyi zaten babasından gördüğüyle öğreniyor. Doğru da değil yani. Bunu öğretecek olan anne de değil. Baba mutfağa girince böyle bir şey öğrenmiyor. Yani <laughs> nasıl öğrenebilir ki? Yani annenin sürekli ev işi yaptığı bir ortamda ya da annenin daha az kazandığı bir ortamda, annenin yaptığı işin değersizleştiği bir ortamda bunu çocuğa öğretmeye, anlatmaya gerek yok. Hani çocuğun görmeye, yani bu farklılığı görmeye ve deneyimlemeye ihtiyacı var. Dolayısıyla da bu çok haksız bir şey. Yani bir de Canım çocukları da anneler yetiştiriyor demek. Kadınlar evet bu düzenin sürdürücüsü olabiliyor. Kadınlar bazen evet oğlan çocuklarına sen yapma diyebiliyor. Burada o eşitsizliğin sürmesine iştirak edebiliyor. Ama burada da bütün faturayı kadınlara kesmek bana çok doğru bir yaklaşım gelmiyor.
Ay. Nihayet bitti işlerim. Hı. Bitti işlerim dedim, duydun değil mi? Bilerek dedim. Aslında benim değil, bizim demeliydim. Bu işlerin böyle sürmemesi gerektiğini biliyorum. Biliyor musun? Şöyle avazım çıktığı kadar eşitlik evde başlar demek istiyorum.